Evet, sorumuza baktığımızda arkadaşlar sorumuz bir trigonometrik denklem sorusu. Biraz uzun çözüm bir soru olacak. Tek nefeste bitirmeye çalışalım. Şimdi denklemimize baktığımızda sin ve cos cinsinden trigonometrik ifadeler verilmiş. Bu denklemi tek türden yazmalıyız. Yani ne demek bu? Şuradaki sin kare x'i ben cos x'e çevirebilirim. Ne yazarım sin kare x yerine? bir eksi cos kare x yazabilirim. O halde denklemi düzenlersem iki çarpı bir eksi cos kare x eksi beş cos x eşittir dört olur. Şu ikiyi hemen içeri dağıtırsak iki eksi iki cos kare x eksi beş cos x eşittir dört oldu. Şimdi hepsini sağ tarafa atıyorum. E, düzenli bir denklem oluşturalım. iki cos kare x artı beş cos x iki de eksi iki olarak gider. Şurada artı iki eşittir sıfır oldu. Bundan sonra yapacağımız işlem denklemi çarpanlarını ayırıp kök bulmak olacak. Hemen diyorum ki şurayı iki cos x'e cos x diye ayıralım. Şurayı da ikiye bir diye ayırdık. Şöyle çarpıp topladığımızda beş cos x verecek. O halde çapraz bir şekilde çarpan alıyorum. Diyorum ki iki cos x artı bir çarpı cos x artı iki eşittir sıfır olur. Köklerime bakayım hemen. iki cos x eşittir eksi bir, cos x eşittir eksi iki. Şurası arkadaşlar ne olur? Kosinüs eksi bir ile bir aralığında olduğu için kök kabul edilmez. O halde şuradaki köküme bakayım. Cos x eşittir eksi bir bölü iki bulundu. Bundan sonra arkadaşlar şöyle bir işlem yapabilirim. Diyorum ki koordinat sistemine baktığımda kosinüs nerelerde negatifti? İkinci bölge ve üçüncü bölgede. O halde gelip şıklara döndüğümde A şıkkını eledim. Neden? altmış derece, B şıkkı otuz derece gitti. C şıkkına baktığımda ne olur? Şunlar sadeleşti. kırk beş, kırk beş, yüz otuz beş derece. Burası bir dursun diyorum. D şıkkına bakıyorum. Burası kırk beş, yedi ile çarpıldığında üç yüz on beş bulunur. Zaten gider. Bir de E şıkkına bakıyorum. Şöyle sadeleştirdiğimde ne olur? altmış oldu. Çarpıldığında iki yüz kırk oldu. Şimdi elimde iki seçenek kaldı. Bu iki seçeneği de bakın dikkat ederseniz burası nedir? yüz seksen eksi kırk beş yani kosinüs kırk beşe denk gelir. Bu da kök iki bölü iki eksi kök iki bölü iki olacak. C'yi de eledim. Cevabım ne olacak? E şıkkı olacak.